Bro ben kaçırdım ya. Nasıl bir şey düşünüyorsun Valorant için? Biraz söyler misin?
Ya şöyle düşünün şimdi zaten yayınları arttıracağız. beş tane mod alacağız. Bilmeyenler varsa onları söyleyeyim. Başvuru linki falan şu an yok ama oluşturacağım. Oluşturunca paylaşırım sizle. Yani gündüz keyifliydi açıkçası. Şu an zaten yayında olmasam ben burada düz Valo oynuyorduk.
Abi bunlar ne alaka?
Yayında olmadan <laughs> Valorant oynamış olacaktık. E, dedik ki madem öyle olacak. Dedik ki yayında yapalım bunu. Mantıklı mı? Mantıklı. Yani düz yayın dışı yaptığımızı yayında yapacağız. Tamam. İyi, bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi.
Bir tık daha
on saniye sonra bir daha.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Devam. Ghost'unu almış olduk. Sonraki girdiğinde flash'ını alacağız büyük ihtimalle. Bunlar birbirini dodge'latıyor zaten. Milio top atıyor. Jinx'in W'su gidiyor. Kanka şuna ve herhangi bir farm'a son vuruş atmaya geldiğinde uçabilirim.
Bakıyorum.
Sona kalan patates soyar.
Şuna vurmaya geldiğinde olabilir belki. Ama minyonları geldi. Arda da geldi.
Adam Blue'ya gideceğim ya.
Tamam. Şöyle çalıda bir yerleştik.
Ward var mıdır? Geleceğim aslında ya.
Yok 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 yok.
Sanmıyorum o kadar gelmediler hiç.
Göster günlerini.
Yedi slow'u. Flash attı güzel.
Tamam.
Biraz geri.
Şu an hiçbir büyüsü yok. Ghost'u da flash'ı da yok.
Q'm yok ya.
Bu işi bana bırak.
Sen kestin mi?
Şimdi sonun geldi.
Kesemedim de. Hep bir canlar, bir dive mı atsak sen yukarıdan gelsen de?
Atalım ya gel. Gel gel atalım.
Gel yürü.
Biraz bekleyin ama.
Şu an wave pushlandı.
Silahın sayesinde güçler dengede.
Tamam go. Ward'lu büyük ihtimalle koşuyorum direkt. Tekrar geldik. Ben de kule. Te- İkisini de kesin öldürün.
Tamam.
Çok iyi. Gayet okey. Milio'ya gitti.
Bayağı okey. Bayağı okey aslanım. Eline sağlık.
Yani.
Güzel. Bizim jungle'ın dive'a bak oğlum.
Oğlum bu adam çok mu üzdük acaba zamanında?
O adam kanka. Artık ben bota gelirim aga diyor.
Aga bunlar susmuyor yoksa diyor adam.
Susmuyor, ağlıyorlar bunlar diyor. Ben şu bota gelsem iyi olacak diyor yani bizim jungle. Fark ettin mi onu? Arkadaşlar Kraken'le varı kasacağız. Tristana'ya zaten başka bir build yok şu an. Yani statiğe ihtiyacın yok. Zaten enden gelen wave clear var. Hızlı hızlı pushluyor karakter. Kraken daha iyi statlar veriyor statikten. O yüzden bunu kasacağız. Ki tankları mankları da eritmek daha kolay olacak. Kraken, Navori, ondan sonra Hayalet Dansçı kasacağız. Kanoslamış kasacağız. Son item'a da ya koruyucu kasarız ya da bir şeyler alırız artık.
Oh. Bereket versin.
Aynen öyle. Bu jungle çok, çok tehlikeli bir adammış ya. Benim kaynaklarımdan geliyor kanka bilgiler.
Bu, bu, bu adam bozayı ya.
Kutup ayısı.
Kutup ayısı bile değil. Kutup ayısı bile değil bu. Bozayı direkt. Bu direkt çok milyon var ya.
Evet evet girmeyeceğim.
Her an tepelerine inebilirim.
Sonraki Pix'in geldiğinde de alabilirim. Eşyam var çünkü onda yok. Daha güçlü.
Bir saniye.
Milio Q atarsa uçacağım Jinx'in kafasına. Böyle minyondan falan deniyor ya bazen dürtmek için. O sonlar olur.
Miğfere ne gerek var? Huu!
Ondan yemek de istiyorum ama atmıyor adam.
Şu an jungle'a bir sövdü gibi o yazı yazdı bir şeyler.
Değil mi bir durup chat atıldı. Atalım bize toteme.
Eğlence
Güzel, jungle öldü. Kanka bunlar oynamıyor. Biraz korkaklar diye yorumladım ben.
Çok safe'e yatıyorlar ama.
Hiç yakışıyor mu master adamlara değil mi böyle oynamak?
Hocam bir yani bir dürtün bir şeyler yapın ya. Derken adamın kafama top
Ha, Q'su yok.
Resmen destan yazıyoruz.
atmadı.
Kanka şu an bakabilirim. Altı ne kadar senin?
Hocam altı üç milyon kadar.
üç milyon kadar. O zaman ben de altı olayım. Beraber saldıralım. Bu evi hiç vurmayacağız. Hazır mısın?
Hocam şimdi.
Tamam.
Kötü adamlar gelsin bakalım. Haha, şimdi başım belada.
Abi Nocturne altıya dikkat edin diyecektim ki bastı.
Tamam ben iyiyim.
Adresi teslim.
Çok iyi be.
Yavaş ol. Ebe.
Nice. Benim hatam çok girdim adamın dibine.
Yani oğlum. Eyvallah eyvallah. Jinx kaç? Jinx beş.
Seni hakladım.
Ben bunu uçarım buradaysa. Bu A D C tehlikeli bir A D C bak. Bu da, bu da normal değil.
Tristana çok iyi ya.
Bu, bu fena vuruyor oğlum. Yapma.
Mid'de de çok güçlü. Ben çok seviyorum Mid'de.
Bir kere vurmaya
Gelecek mi o kuleye? Gelmedi.
Yemedi.
değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Onun için bırakmıştım.
Aynen bir be- bekledim acaba oltaya gelecek mi diye de gelmedi.
Bas kanka base'e. Bas bas çıkma dışarı. Veya kal, kal da bilirsin. Yeni geldin sen galiba. Sen seç.
Ya bir tecrübesini alayım ya şunların.
Bakalım ilk patlamayı atlatabilecek.
Al. Tamam canı çok fulllemeye gerek yok. Bir tane pot içtim.
Jinx Rocket'le shutdown aldı ya.
Olabilir. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Base'den atmış.
Yok, sizin söylemek değil, anlaki oldu baya.
Ya sıkıntı yok. Oğlum taba basar mısınız Arda?
Jungle topçusu geri çekiliyorsa gafil avlanmaya hazır ol.
Abi benlik sıkıntı yok.
Sen Hacı Baba'nın durumuna bak. dört sıfır.
Hocam ulti döndü.
Abi bottan yana korkum yok zaten.
Uçtum gittim. Bak, ecelin geliyor.
Ben diyorum oğlum bu adam tehlikeli bir adam diyorum. Ben derdimi anlatamıyorum galiba. Kule altı oğlum bu kim?
Bu adam manyamış. Hocam evet ufak bir çaydanlık şakası yedim ben.
Bir de Jhin W'su.
Hayır ya, çok iyi denemiştim.
Oğlum karanlıkta her şeyi kaçıyorsun gibi oldu da anlamadım ama.
Kanka şuraya sızdım var ya, bakmayıp ikisi de gitse kaçacaktım ya.
Enti.
Vallahi N T bak, gerçekten N T'ydi bu. Çok güzel deneme. Sıçtı soğan. Sıçmadık diye güven veriyorum hemen arkadaşlar takımıma.
Hemen bak nasıl kazandırdı geri takımını geri.
He, güveni verdim şu an. Riven dedi ki evet sıçmadık. Bizim A D iyi durumda diyor şu an yani.
Onu kırabiliyor musun?
Duruyor.
Onu kıramıyoruz maalesef. Hemen girme, bekle.
Ejderdeler ha.
Yürü oğlum o zaman.
Siz de yürüyün.
Biliyorum.
Sen yürü Arda, sen bizi.
Benim a- bacaklar küçük.
Tam adamlar size yürüsün.
Hocam ne?
Abi bir haber ver abi. Eray abiye dönüş.
Oğlum siz bak, alo. Bu adam halledemeyeceği iş yapar mı?
Oğlum bu adam çok tehlikeli. Yere yakın çok tehlikeli bu adam.
Abi biz gidelim o zaman.
Bu adam halledemeyeceği iş yapar mı? Bana söyleyin. Yapmaz abi.
Adro ben kaldım kardeş.
Kanka
Gelemiyorum.
Ama Okan abi korktun değil mi?
ben buraya.
Fena korktum.
Ha? Siz bir güvenin ya. Boş adam hoş geldin.
Oğlum hayırdır? Dive atalım mı?
Adam.
Ultim var.
Benim de var.
Ama üçler. Adro vurur aslında tank.
Bence çıkalım. Benim tüm kit cooldown'da şu an.
Ve sende iyi gold var.
Yani iki K var.
Yayından görüyorum.
iki K var. Ne yapsak? Dönüş atılır ha birden Arda.
Adam bir yandan da yayından takip ediyor.
Abi bilmiyorum. dört K var şu an cebimizde.
O zaman bez bez bez. Karşıda Master görünce dayanamayıp yemeye başlıyorsun abi diyen var. Lütfen yeme onlara. Uç Q ulti.
Adro'nun dayanamadıkları tam liste.
Hadi. Akali.
Master'lar, Red,
O ne oldu öyle?
Lux'lar.
Lux'lar.
Lux görünce, Red Buff görünce ve Master A D C görünce dayanamıyorum.
Denizde kum, ben de mermi.
Şöyle birazcık hasar vurdum.
Oh.
Adam ölmüş kanka, birazcık hasar vurmamışız.
Oğlum adam inşa yıkımını ölüyordu.
Kuleye bayıldı adam. Kanka çıkmış gibi yapacağız. Ben uçacağım, sen hız vereceğim, ben kill alacağım. Ver hızı kanka. Jinx'e üzüldüm.
Ya support o kadar. Ne olur bana gelmeyin.
Sizdeler değil mi?
Güvendeyiz biz.
Bilmiyorum ki.
Biz okeyiz. Devam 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 devam. Devam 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 devam.
Oğlum bulduğumuz her şeyi öldürüyoruz ve yıkıyoruz. Thanos gibiyiz.
Kanka kırmızı olan ne varsa vuracağım.
Arkadaşım yol geçecek.
Vur.
İkimiz de küçüğüz ya. İkimiz de yoruluruz ya.
Harbiden. Toplasan bir metre yokuz ama tehlikenin ta kendisi. Oh, ikiniz de güzel damage yediniz.
Oo.
Kanka Navori bitmiş. Ama bu adamın ormanını mı dönsek? Buraya pushlayıp bu adamın tüm ormanını dönelim.
Gel dönem ben.
Çünkü niye yapmayalım ki?
Bence çok dikkat çekiyoruz, bize gelecekler biliyor musun?
Kanka hepsini yollarız base'ine, gel. Geldiği gibi anında base'indeler. Gri ekran olarak. Nocturne'un Blue da ayrı lezzetli oluyor ya. Tadı başka bunun.
Abi yiyin yiyin, o bizimkini iyi yedi.
Kanka kurtları var diye bir söylem dolaşıyor ortalıkta.
Blue'ları.
Arda aslında onunla kardeşçesin. Arda bu bir daha base'imi bozarsa bak bu bende artık.
<chuckles>
Ha, kanka bu kim? Selamünaleyküm.
Ya çok gelemiyorum be adam.
Mentali patlasın diye flash attım. Normalde zaten kesecektik. Bazen böyle mental için bir şeyleri feda etmeniz lazım. Ben bu flash'ı feda ettim mesela. Şu an Jinx
Mesela yere yatan, dans eden Shaco dansı olmadığı için sende.
kesinlikle. Kesinlikle. Onun eksikliğini hissediyorum. Şöyle düşün. Bak. Adamı kesmiş Shaco. Tamam mı? Ready medi bir şeyleri var. Gitmiyor. Üstüne dans ediyor. Çünkü bu daha sinirini bozacak senin. Yani iğrenç.
Bazen mental oynayacaksın değil mi abi?
Gerçekten o dans çok sinir bozucu ya.
Bak mesela şu an benim jungle'ım mentali oynuyorum. Red'ini alıyoruz şu an benim jungle'ım.
Abi mesela Mertens gol atıp o müthiş gol sevincini yaparsa bugün has dersin değil mi?
Heh. Mentali oynar. Al bunu, al bunu.
Hocam ben uzaktan çalıştırdım bunun motorları, gel.
Vur. Arda sen al da ben Jinx'i mi kessem? Sen alırsın bunu. Biz niye sana yardım ediyoruz?
Olsun abi.
İyi insanlar mıyız yoksa?
Bizim dümdüz oyunu açmamız lazım. Gel kanka.
Ne oluyor?
Adamlar midde bu arada galiba.
Mid, mid bomboş.
O zaman tapta alamete falan oynayacaklar.
Tamam biz gideceğiz, oynayamayacaklar alameti falan.
Gelsene.
İzin vermiyorum ben alamet oynamalarına. Gel kanka.
Bunlar seni tanımıyor abi, gel.
Gel gel. Aa, bak bu kim mesela? Bu adam önünü görmüyor mu?
Adro şey oldu, mahalle abisi oldu. Herkesin arkasından <laughs> gelen. Bak,
Kovalayın oğlum. Bu adamlar...
ben sana bir şey diyeyim mi? Ben burayı da oynatırım.
Bence de oynarız lan.
Oynat oynat. Koy ultiyi ya.
Q'm yok. Biraz minyon gelsin. Direkt gireceğim bu arada,
Ayı
Koy ultiyi.
haberiniz olsun.
kardeş zıpla bakalım.
Koy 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 koy. Canım az.
Allah.
Rumble gelmiş.
Abi adam bura biraz harbi inting oldu.
Olmadı. Biz çıktık vallahi <laughs> Okan'la, sizi bilmiyorum.
İyi, kimse kimse ölmediyse iyi bu arada.
Ha.
<laughs>
Hocam bir metrenin altındakiler kurtuldu.
Kanka gel gel gel. Ready var. Aynen öyle.
Hocam bu adama kaynak yetiştiremiyoruz. Evimizi barkımızı sattık.
Sen gel gel. Bak şimdi gel, ne yapacağız seninle. Gel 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 gel. Ha kaç görüldük. Kanka çıkıyor gibi. Göz gittiği an geri döneceğiz. Dön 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 dön. Şimdi bak gel. At kafayı buraya. At kafayı buraya. Ay anladı ya.
Reis önce bir kontrol etti.
Kanka anladı vallahi.
Agalar bunu eritir miyiz?
Lazım mı?
Lazım abi.
Hala
Mahalle abilerini
Adro sen koy
lazımsa alıyorum.
çağırdım.
zımbırtıyı.
Kanka öldü bile.
Mahalle abilerini çağırdım bile.
Bu kim kanka mesela bak bu adam. Bunu yapamı öldüm. Ya arkası varmış beyler.
Bu kez onlar da kalabalık gelmiş.
Beyler arkası varmış.
Hocam sıkıntı yok. Şey aldım.
Arda ne olur gözümün içine bak ve her şeyin kontrol altında olduğunu söyle.
Her şey kontrol altında. Abi
Teşekkür ederim.
Tamam o zaman.
teyze ne diyordu buna?
Kime?
Va kule böceği.
Alametin göze kule böceği.
Kule böceğini aldın mı? Güzel.
Kule böceği bizde.
Aldık abi. Biz de kazandık.
Bu arada cidden sonraki sezon kule böceği geliyor oyuna. Şurada çıkıyorlar ya üç tane.
O kule böceği, abi kuleyle alakası yok ya, var mı?
Kuleye vuruyor onlar alırsan.
He doğru, onlar Zirot gibi çalışıyordu.
Yani. Yani cidden kule böceği geldi oyuna yani.
Oy var ya onlar. Onları alan Yori'yi düşünsene.
Yok.
Düşünmek istemiyorum.
Ben düşünmeyeceğim. Geldim hepsini yedim. Ölü bunlar. üç tane yok burada Arda. Hiçbiri yaşamıyor bunların.
Koşuyorum abi.
Ona göre.
Senin için
Şöyle bir gel.
Ben de supportuma hız verdim bak.
koşuyorum abi.
Birbirimizi düşünmekteyiz.
Ya ne kral bir adamsın.
Abi.
Hiçbir şey olmaz.
Adro şeyi çırpıyorsun sen.
Dal. Dal. Dal oğlum.
Nasıl bir hız bu?
Abi ben nasıl dalayım?
Gelemiyorum.
Nashor'um var bir tane. Şimdi dalarım işte. Mahalle abileri geldi.
Jinx ultiye dikkat.
Değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Jinx sallayacak bana. Aman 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 aman.
<laughs> Ama çok korktum. Bir ürktüm.
Kanka şurada dursanıza aynen.
Erkeksi çığlıklar.
Abi
Dur bir atsın
Sen
bodyguardla mahalle abimizi.
benden ses.
yedirtirsin yedirtirsin. Daha uzakta dur.
O kadar da değil hocam.
Beyza atarsa alsın zaten.
Bir bildiğin var mı?
Helal olsun. Atmamış. Kanoslamış lazım.
Bir Bandle topçusu geri çekiliyorsa hazır ol.
Beyza atarsa ben helal olmasın.
Helal olsun oğlum. Bazen tahmin edip insanlar da atabiliyor Arda.
Abi yok, insanüstü adrolar atabiliyor.
Mesela Adro diye bir adam var.
<laughs> İnsanüstü varlıklar.
Oğlum estağfurullah attık tahmin edip görüp. Ekstra bir şey yok ama map'i görürse atar yani. Şimdi bunu mesela yiyeceğim.
Kaçarak zafer kazanılmaz.
Abi çok biraz onun büyük olması lazım onu atabilmek için.
Atar atar ya.
Hocam şöyle bir yengeç var burada, istiyor musun?
Hocam alın hepsini alın.
Hocam yok ki.
Hepsini alın hocam.
Ben de mermi.
Hangi yengeç oğlum? Siz mi yengeç görüyorsunuz? Ben mi?
Abi Orman, Tarım ve Orman Bakanlığı olarak burada izinleri verdim size.
Burada.
Hepsini alın.
Hepsini alacağız.
Nocturne gel buraya.
Rumble'ın
Abilerimi çağırdım. Bunu da al.
Oğlum Blue bana vuruyor. Böyle bir...
<laughs> Ki bu mu vurdu? Bu mu vurdu?
İçimizdeki düşman. Bunu tüm bu
Bu mu vurdu?
Abi vur.
bana vurdu.
İyi mi?
Bu nasıl vurdu?
İyi mi?
Al kanka sen al diyecektim, bunu unuttum. Gel kanka gel. Hız var mı? Hız var mı? Hız var mı? Hız var mı?
Hayır ya. Hayır, çok hasar yedim.
Hayır ölmeyin.
Hayattayız. Kanka iki pot içtim, ben oynarım, rahat durmam. Var mı yayın?
Vallahi çok yaşlıyım bu oyun için. iki bir var.
Kanka.
Buna buna buna. Of ne güzel eridi adam. Abi ölüyorsun. Gelemiyorsun.
Ya oğlum sen dur. Helal.
Helal abi. Aa mahalle abimizin intikamını al. Vur vur.
Alın. O intikam alınsın. O intikam alınsın.
Benimkini de alsanız elinizdeymişken ya. Ben de öldüm de.
Oğlum bu nasıl mahalle? Bir tane adam var mahallede.
<laughs> Harbiden. Alo.
<laughs>
Oğlum mahalle abisi öldü. Nerede onun intikamı?
Bir, te- bir tek mahalle abisi var mahallede.
Kardeşim. Püh, yazıklar olsun ya. Bak kimseye güvenmeyeceksin kanka. Bak bir ölsen intikamımızı alabilen yok.
Akali mahalleyi satan adam zaten bak.
Hocam benim öldüğüm kayıtlara bile geçmedi.
Yani
Akali mahalleyi satan adam.
Bakan olmadı.
sorma vallahi, sorma gel.
Riven da taşındı mahalleden bak.
<laughs> Bunun üst katı taşınmış, üst mahalle. Takılıyor burada şu an.
Abi ucu ucuna yetiyor alamet.
Aç hemen aç. Olduğun gibi aç.
Bana hedefi
Hayırdır?
Oha Riven'a üç kişi gitti.
Oğlum siz kafayı mı? Beni mi keseceksiniz kanka? Yapmayın ha.
Bu arada beni keserler de yapmayın bana da.
Kanka yani.
İyi ki dönmediler bana.
Abi kule böceği gidiyor. Riven üç ve bir attı. Siz kestiniz hadi.
Öyle yan yana durmasaydınız siz de.
Haydi. Öyle yan yana durmasaydınız siz de. Tristan'ın diyecekleri var. Kanka gel buradan devam biz ya.
G B P. Ortalık yıkılıyor.
Tak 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 tak. Beyler öncelikle burada ne oluyor oğlum?
Hocam.
Ya
Karşı,
İmdat!
hepsi uçtuğum saniye doğdular. Bak böyle bir denk gelme olamaz. Bir uçayım diye iki tane vurayım dedim.
karşı mahalle ya. Atağa kalk.
Anında doğdular. Tapa gidelim.
Emir dediğin aslında
Şu Blue'yu da ben alayım bari.
Jinx'e dikkat he. Al al kanka. Jinx'e çok dikkat.
Biz de genç adamız, canımız çekti. Bir hafta bizde olsun.
Olsun yani.
Genç bir yordle mısın abi?
<laughs> Genç bir yoğurdu. Wonder yoğurdu.
<laughs> Wonder Yordle. Akali sinirlendi.
Akali beni görünce var ya bir geri döndü. Lan dedi siz kime şekil yapıyorsun kanka. Öyle gelemez.
Oyunda kule bırakmadık bu arada. dokuz kule açmışız hocam. Ne oluyor?
Diyorum ya, belediye gibi girdik.
Arda buraya bakacağız.
Onlar da buraya bak. Abi ben üzerime çekeyim mi adamları?
Sen Jinx'e stun atmaya çalış.
Allah.
Aha kimde?
Flash'ım var. Aa nerede?
Akali mi? Akali Akali yanda.
O, o go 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 go.
Verdim verdim verdim. Go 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 go.
Kuleyi kapatırım oğlum. Kule korumaz size.
Tamam kapat tekleyeyim. Kapat tekleyeceğim.
Blue'ya cevap ver.
Mahalle abisi gel.
Hocam Rumble iyi vuruyor, ben size diyeyim.
Rumble değil oğlum.
Hocam
Jinx taşıyor. Jinx, Jinx.
Valla bana Rumble bin yüz vurdu.
Rumble da fena vurmuş ya. Bana da bin vurmuş.
Bizim Riven yok.
Abi.
Akali yok. Sen A P'ymişsin oğlum. Kağıt gibi ölüyorsun zaten.
Evet.
Şu an bu taşıyacak oyunu bak. Çok kastı bu. Bir de çıktım. Q bedelsiz bir yetenek. Mükemmel bir şey ya.
Saldırı hızı mı veriyor Q?
Aynen.
Char'ın skill seti sadece saldırma üzerine kurulu.
Tamamen bam güm.
Aa bak bunu da kesebiliriz.
Nocturne, Nocturne, Nocturne.
Bak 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 bak. Mahalle dayıları <laughs> geliyor öyle. Ama hocam kapattılar.
Ama ben öldüm.
Hocam bize alçak bir pusuya düşürdüler bunları. Rumble Rumble.
Ama ne öğreniriz bilemedim.
Agalar.
Buraya Akali ve Riven'ın oynaması lazım.
Riven'ın oynayışı kessen abi. Akali pardon, ne Riven'ı.
Oğlum bunlardan biri
Bir anda.
Bura çıkın ya, boş ver.
ölseydi de benim supum ölmeseydi keşke.
Hocam beni burada kıstırdılar. Fena dövdüler.
Ejder al, ejder al.
Ejder al deyip bir anda Jinx'e dönersen kalp krizi geçireceğim abi.
Yok yok gel.
<laughs> Bu arada yapacak.
Denizde kum, bende mermi.
Satarsa yaparım oğlum, benim gözüm onda.
Silahım sayesinde güçler dengede.
Şimdi burada ayrılmak gibi bir hata yapacaklar. Akali git bakayım. Git double at.
Abi
Akali niye kafan çalışmıyor?
oyun bitermiş ha.
Sana bir double atıp yerini göstermedi. Base.
Adamlar son turret'ını da bedava bırakıyorlardı. otuz üç canı kaldı.
Yok yok gitme, teksin orada.
otuz üç canı kaldı abi, çok üzüldüm.
Bura totemle.
Adro döneceğim mi?
Kanka kalacağım, bir şey alamıyorum. Can çalacağım ama. Çalamadım, yetmedi.
Can değil kamp çalacaksın abi de enti.
Yetmedi, şuraya vuracağım. Riven orayı da cidden alamazsın ya. Bu kadar kafan çalışmamalı yani.
Abi jungle keşke kampları kilitleyebilse, isteyen alsa.
Engage atsan. Onu istiyoruz zaten biz senden yirmi sekiz dakikadır.
Riven'dan o soru geldi mi?
İlla ben mi atacağım kanka böyle? Alo. Öldü, kazandınız kazandınız.
Bura. Oo, bana çok vurdu.
Net kazandınız.
Nocturne.
Net kazandınız.
Nocturne.
Ya bana attı ultisini <laughs> abi, kafayı yiyeceğim.
Vallahi kazanamadık. Yetişemiyoruz ki adamlara.
Bro çünkü ya Adro'yu ya beni mutlaka çıkartmaya çalışıyorlar.
Ayrı kalıyoruz. Yine ayrı kaldık.
Akali gitmiş. Flash'ı da gitti bizimki. Yok abi, Jinx'i kestim yine yaranamadım.
Oy nice.
O W ileri
Hadi artık ama.
Devam eder miyiz?
koysam hepsini oynardım. Edeceğiz edeceğiz.
Oğlum kimse yokmuş ki etrafta.
Bro benim kefaret falan da var.
Tamam, kapanı da yok.
Yakalayacağız onu, W dönüyor.
Akali'den akıl dolu bir T P.
Kanka yan yanayız.
Çok uzak.
E yok.
Şu Jinx'i kesmeyi akıl et artık.
Ne Jinx'i, hiçbirini kesemiyor ki.
Yok abi vallahi çok kötüsün ya. Gerçekten yazık yani. Ben satıyorum. Ulan ben olmasam maç bitti. elli beş kez kaybettiniz olmasam. Hala sen satıyorsun diyor adam.
Ya toksik işte. Ama geliyorum hemen.
Oyalamaya çalışıyorum ya yetişin diye.
Dümdüz kaç. Şurada farmları bırakıp bir sana yardıma gitse artık barona.
Ya hiçbiri gelmiyor. Akali de hiç yardım etmedi ki. Oyun başı da gelmedi.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Daha on K. Şu Jhin'den korkuyor ya.
on K Riven
Ne yapacağız?
Ben de geliyorum.
saldılar galiba. Yo.
beş K.
beş. Gireceğim artık.
Riven iyi yerde. Riven iyi yerde. Jinx'e Jinx'e Jinx'e.
Çaldım.
Çok iyi.
Ama ben girdim ya. Yani vallahi anlamıyorum ya.
Ama ölmeyin. Ölmezlerse baron bizde de bilmiyorum. Öldü ki.
Başarabilir mi sence böyle bir şeyi bu adam?
Akali de başaramaz.
Kimseyi kesememiş ya. Şu an şu Jhin mid nasıl Akali'den beş yüz kat daha fazla iş yapar onu düşünüyorum yani.
Gerçekten ya.
Adamlar ejder de bu kuleyi benim net açmam lazım şu an.
Hep beraber almışlar. Sana gelecekler base atıyorlarsa.
Kulenin canı var ya otuzdu bin olmuş. O kadar uzun süredir orada ki. Gelecekler bu arada harbiden.
Her şeyim var.
Vision var mı burada?
Yok taradım ya.
Akali'ye Akali'ye gittiler.
Ölecek ki. Hiçbir şey yapamaz o. Aha. Bak ilk defa beşiz. Ne diyorsunuz?
Öldün.
Şu ulti bir bitsin de.
Ama oradan nasıl yiyorum ya?
Boş engeç çık kanka çık. Ölecek onu. Garip. Fazla kötü.
Verdik lan sanırım. Bitti burada herhalde.
Çok geldi bu.
Galiba. Sen de çok gitti. Belki.
Bak, kronometre aldı.
Bait atıyorum.
G G S. Yok yok vallahi iyi oldu bunu almadığımız. Ben hiç üzülmedim bu oyuna. Hiç üzülmedim.
Abi şaka gibi ya.
Hiç üzülmedim. Yok çünkü bu kadar katkısız iki insan görmemiştim. G G. Ama tank voli de daha iyi olurmuş oğlum bu oyun.